Merhaba arkadaşlar, bu bölümde sizlere gizli kapı yapıyor ama biraz farklı bir gizli kapı. Şimdi başlıyoruz. Böyle bir yer yaptım. Tabii siz kendinize göre düzenlersiniz burayı. Kapı burası olacak. Başta tabii ki kapalı olacak. Şöyle koyup üstüne şey koyalım. Ay yanlış koydum. Şimdi tabii bir dakika böyle yapmayalım. Çünkü bunu söndüreceğiz. Şöyle öyle yapalım ki sonradan bunu söndürebilelim. Şimdi buradaki hangi köşe olsun? Şuraya okla vurduğumuzda kapı açılacak. Hemen arkasına tahta, yani tahta koyun. Taş koyarsanız olmaz. Hemen şuraya bir tane basınç plakası koyuyoruz. Sonra bunları bağlayacağız. Şunları bir kıralım. Kasması hemen. Bunu böyle bağlayacağız. Şöyle yerden gidelim de. Burada TNT attığım yer olduğu için böyle olmuş. Şimdi şuradan bağlayalım. Şuraya bir tane kızıltaş yenileyici koyalım da yetmez falan. Ama güzel çıktı. Buradan böyle. Şimdi burası böyle, böyle kalsın. Buradan bir kendimize ok alalım. Çalışıyor mu diye. O bak girdi.
Tam yerine vurduğunuzda kapı açılıyor. Tabi onu oradan almazsanız bu kapı hep böyle açık kalacak. Böyle gelip geldiğinizde kapınızı kapatırsınız. Bu bölümde sona erdi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese iyi oyunlar.